Ben burada isyandayken.
Ulaş.
Selam.
Karavanımız. Evet, evet, evet. Şimdi Hande Hanım bir dakika.
Evet.
Seni görelim. Okey. Ben bunu çok kullanmasını bilmiyorum.
Ben de çok bilmiyorum. Ne yapacağız?
Okey. Live yapacağız şimdi.
Tamam, başla o zaman.
Karavanımızdayız. Gerçi Hande Hanım'ın karavanındayız. Ee, ve artık böyle bir şey yapacağız. Yemek arası olduğunda yemek arası diye bir program yapacağız sizlerle. O yüzden şimdi bugünün konusu partnerini ne kadar iyi tanıyorsun.
Ne kadar iyi tanıyorsun. Evet.
Evet Hande.
İlk soru senden.
En sevdiğim renk. Söyle.
<laughs> Söylüyorum.
Söyle, utanma.
Söylüyorum.
Ama ben utanmam ama hangi...
Sen utanmaz mısın? E, bundan utanmalı. Tamam, utanabilirsin.
Ama tamam söyle.
Toz pembe.
Ay, tam bildi. Toz, toz, pud, bir dakika, pud, pudra pembe değil mi?
<laughs> Bunu bilmek istemezdim.
Pudra pembesi.
Dede.
Toz pembesiyle pudra pembesi farklı.
Biraz somon, somon pembe.
Fa- farklı bir şey mi?
Farklı. Bir tık daha soğuk toz pembe.
Somon pembe. Tamam.
Somon pembe.
Somon pembe.
Okey. Um, tamam sor.
Bende sıra. Benim en sevdiğim renk ne?
Mor.
Ya bu şu an eksiyle başladı.
Mor mu? Yeşil.
Evet. Değil.
Ne? Nedir?
Neden mor olsun en sevdiğim renk?
Nedir? Kırmızı.
Hayır değil.
Allah Allah, renk kalmadı. Hangisi?
Su yeşili.
Yeşil dedim zaten.
Ama bunu
Su yeşiliyle yeşil farklı.
Su yeşili ne?
konuşmuştuk.
Hiç konuşmadık.
Bunu konuşmuştuk.
Tamam, tamam.
Bunu unuttun.
Bende sıra, tamam. bir sıfır sen öndesin.
Evet.
Um, doğum günüm nedir?
Bunu kutladık ama ya.
Ama nedir? Söyle.
Bir dakika, yanlış bir şey söylemek istemiyorum.
Söyle. Söyle doğum günüm.
Bunu kutladık biz sette.
Ama nedir?
Setteydik biz. on dört Haziran.
<laughs>
<laughs> Yanlış bir şey yaptım şu an.
Yanlış.
On kaç?
dört Haziran.
Ya on dört ile dört, bunun farkı yok.
Senin doğum...
Seninkini hatırlamışım.
Tamam. Sen, senin sen, sen sıra.
Tamam, benim doğum günüm ne?
Peki aynı soruları sormak zorunda değilsin.
Ama başka soru istemiyorum.
Peki tamam.
<laughs> Üstüme gelmeyin.
Senin yirmi dört Kasım senin doğum günün.
Şu an bir biriz. Bir biriz, evet.
Okey. Ee, şimdi sıradaki soru.
Kopya.
Sen de. Sen sor.
Ee, mesela. <laughs> Ee, ne sorayım, bir, biraz yardımcı olun.
Ben biliyorum. Bugüne kadar çalıştığın en sevdiğin partner kim?
Ya bunu soramazsın yani.
Bugüne kadar çalıştığın en sevdiğin partner kim?
<laughs> Bunu soramazsın. Okey, tamam. Yani
Gerçi önemli değil.
bunu öğrenmek istiyorum.
Ben, yani biz zaten bir, bir aydır çalışıyoruz. O yüzden yani hemen daha kaynaşmamız mümkün değil.
Bunu... Ya tamam, en sevdiğim partner sensin. <laughs>
Yes. Okay, güzel.
Evet, senden cevabını alalım bunu.
Niye aynı soruları bana soruyorsun?
Ama aynısı olmak zorunda çünkü önemli sorular soruyorsun.
Bana farklı bir...
Hangi sporla uğraşmayı seviyorsun?
Hayır, bana şu an en sevdiğim partnerini açıklamak zorunda.
Tamam tamam. Tamam. Şöyle Her partner, partnerimin yeri ayrı. O yüzden hepsi çok özel. Bu kadar güzel politik bir cevap olamaz.
Burada büyük bir şey var.
Bir şey söyleyeyim.
Okey.
Live'da değiştin, bir şey oldu sana.
Kıskanç var.
Nasıl?
Bayağı bir şey oldu. Bak <laughs> bir şeye dönüştün yani.
Daha tatlı oldum değil mi? Biliyorum, daha tatlı oldum. Live'larda genelde daha tatlı oluyorum.
Ne zaman bitecek bu? Evet, bu ne zaman bitecek?
Um, kaç dakikamız var? Biz kaçta başladık bunu?
Beni provaya alacaklar.
Niye? Okey, tamam. Hadi o zaman bir soru alalım.
Hadi alalım.
Partnerlerinizi ne kadar iyi tanıyorsunuzla alakalı sizden bir soru bekliyoruz. İngilizce veya Türkçe veya Arapça. Çünkü sen Arapça biliyorsun.
Biliyorum.
Okey. Ee, nereden soru alınıyor?
Ama orada yazmaları gerekmiyor mu?
Bu mu? Bu değil mi?
Ha, bilmiyorum ki.
Size yazılar görünmüyor mu?
Kedi mi köpek mi Kerem?
Kedi mi? Köpek mi?
<laughs> Cevapla.
Köpek. Ee, kedi mi köpek mi?
İkisi de özel ya. İkisi de özel benim için. Hepsi değerli.
Okey. Um, bir dakika, bir şey soracağım. Daha önce kimse karavanından live yaptı mı?
Hayır, bu ilki Kerem başlattı.
Yok, biz birlikte başlattık lütfen Hande.
Challenge.
Ama bunu devam ettireceğiz.
Yo, bunu bu zaten her gün olmaz da.
Evet. Ya her gün olmaz.
Gerçi her gün setteyiz ama um, her gün olmaz. Ha, bu arada bu arada sana bir soru.
Müsait yemek aralarında yaparız falan. Hı.
Hande'ye Arapça sorular geliyor.
Siz izliyor musunuz şu an?
Cevaplar.
<laughs> Evet.
<laughs> Nasıl görünüyoruz? Biraz geriden geliyor sanki.
Tabii ki efsane.
Evet evet.
Sakın. Um, dizimiz, şu an çektiğimiz dizi, yayın tarihi ne zaman?
Evet. sekiz Temmuz.
sekiz Temmuz.
Hangi kanal?
Fox T V.
sekiz Temmuz hangi güne denk geliyor?
Bilmiyorum.
Çarşamba, çarşamba.
<laughs> Evet. Aynen. Um,
Çarşamba günü sekiz Temmuz. O zaman
Okey, şimdi biraz biraz en sevdiğin küfür.
ya bu sorulur mu ya?
En sevdiğin küfür. Bence Hande'nin en sevdiği küfür. Şimdi ne dersem diyeyim çok kötü olacak değil mi?
En sevdiğin yemek de soruluyor.
Bence hiç söyleme.
Bence buraya geçelim. Bence.
Ben küfür etmiyorum ki.
Evet.
Ya bu kadar basit.
Öyle bir yalan olamaz.
Tamam geç bunu, hadi hadi geç.
Sette her saniye küfür ediyor da ki bana küfür ediyor.
Bak bunu kesin yarın okuyacağız. Teşekkür ederim.
Hep küfür ediyor. Herkese küfür ediyor.
O sen değil miydin
Um,
Biz hiç duymadık.
ya?
ben sadece fuck diyorum. <laughs> Kim o?
Bu Aslı'nın boyu yetmiyormuş.
Aslı gel.
El ver.
Gel gel.
En sevdiğin yemek, en sevdiğin yemeği soruyorlar.
Gel gel. Şey yapıyoruz.
Biliyorum, gördüm.
Dizinin live'ını yapıyoruz.
Evet.
Um, tam iki dakikamız kaldı. Hande Hanım provaya gitmek zorunda. İşte görüyorsunuz nasıl bir partner olduğumu. Partnerim provadayken ben sette bekliyorum. Ki bunu hiç duymazsınız. Um, neyse, dün akşam da setteydim işim yokken.
Yani evet, bunun üstüne gitmeyeceğim, tamam.
Um, evet.
O zaman ben gidiyorum.
Hayır, daha gitme.
Ama gitmem lazım.
Son iki sorumuz var. Ee, çık çık.
Yemek.
E, uuu, en sevdiğin yemek Hande Hanım.
Evet.
Ah.
Aa evet. Seninki ne olabilir ki? Senin e,
Benimki, benimkini herkes biliyor.
Yani Türkiye'ye odaklanacaksak Kara Şimşek.
Döner seninki.
Hayır, döner severim, çok severim.
Ne o zaman?
Ee, ama nedir? At kuyruğu mu?
O ne ya?
At kuyruğu. <laughs> Hayır, hayır, bir dakika.
At kuyruğu.
At kuyruğu mu?
At kuyruğu yağ falan koymuyorlar mı? Öyle bir şey yok mu?
Kara şimşeği mi?
Kuyruk yağı.
Hayır, hayır.
Kokoreç.
Hayır.
Kuyruk
Kuyruk yağı.
Kuyruk yağı.
yağı.
Nedense hep at kuyruğu diyorum ben.
<laughs> O at kılı.
Ee, at kılı.
At kuyruğu ne ya?
Aynen o şey yemekle alakalı
Atkılı
Ya
değil ama.
selülitler için.
kuyruk yağı yemek değil, bir şey mi o
İç
Okey, benim senin
yani?
yağ, iç yağ.
en sevdiğin
Benim yemek ne? Ne ne ne? Hayır, öyle atlatamazsın.
şey, hayır hayır hayır. Dün yedin, dün yedin. Um, dün yedi.
Healthy food.
Buğday mı? Buğday. Momo'nun yaptığı herhangi bir şey.
<laughs> Momo'nun Birçok mama.
Momo diye efsane biri var da Hande'nin hayatında inanılmaz yemekler yapıyor.
Onu yaptı her yemek, evet.
Ee, Momo'nun kurabiyeleri.
Gitmem lazım Kerem. Teşekkür ederiz.
Bak şu an Aslı'dan baskı yiyoruz.
sekiz Temmuz'da görüşürüz. Hazır, onu bekliyoruz.
Bizim hayatımızı organize eden kişi.
sekiz Temmuz'da görüşürüz. Benim provaya gitmem lazım.
Ondan önce gene bir yemek arası seansı yapacağız.
Ama bunu yemek arası yapacağız.
Öptük. Nasıl kapanıyor bu?